NETFORM Mühendis'ten merhaba. Bu videoda beraber iki boyutlu e, silindir ezme modeli hazırlayacağız. Soğuk şekillendirme e, modeli olacak. Öncelikli olarak bir proje oluşturuyorum. File kısmından New Project diyerek projemin adını giriyorum. İki boyutlu silindir ezme yazacağım proje ismini ve Türkçe karakter kullanmamaya özen göstereceğim. Hemen ardından proses tipimi seçeceğim. Proses tipi olarak soğuk şekillendirme, cold forming'i seçiyorum. Bir upsetting model hazırlıyorum. Bu model iki boyutlu eksenel simetrik ve iki adet kalıp boşluğum var. Yeterli oluyor. Hemen sağ tarafa da modelle ilgili bilgileri girebilirim ve tarih saati ekleyebilirim. Modelimi oluşturdum. Şimdi içerisinde tanıtmam gereken parametrelere girelim. Sol tarafta model ağacım var. Hemen sağında da e, programa parametreye gireceğim bir girdi bölümü var. Girdi bölümüne sağ tuş yaptığımda karşıma bir menü açılıyor. Bu menünün silik olarak göreceğiniz şu çizginin üstündekiler model hazırlamanız için minimum parametreleri ifade etmekte. Bunlar nedir? Geometri, malzeme, pres, sürtünme ve sıcaklıklar. Öncelikle geometriden başlıyorum. Geometrinin basit geometri olduğu için Simufact Forming içerisinde bulunan Basic Shape özelliğiyle oluşturacağım. İlk etapta kalıplarımı oluşturuyorum. Kalıplarımın çapı seksen ve yüksekliği on milimetre. Hemen üzerine sağ tuş yeniden adlandır diyerek üst kalıp olarak adlandırdım. Alt kalıbımla üst kalıbımın geometrik ölçüleri aynı. Bu sebepten dolayı alt kalıbımı tekrar oluşturmama gerek yok. Üst kalıbın üzerine gelip kopya dediğimde aynı ölçülerde bir kalıp daha oluşmuş olacak ve bunu da alt kalıp olarak adlandırdım. Yine Basic Shape özelliğine geliyorum. Silindiri seçiyorum ve iş parçamı oluşturacağım. İş parçamın çapı elli ve yüksekliği elliymiş.
İş parçama da Workpiece'in kısaltması W P adını verebilirim. Geometri olarak tanıtmam gereken alt üst kalıp ve iş parçasını tanıttım. Şimdi sırada malzeme seçimi var. Malzemeyi kütüphaneden seçeceğim. Malzeme üzerine gelip sağ tuş yapıp kütüphaneyi seçiyorum. Ve karşıma yedi yüz elli altı tane malzeme bulunan Simufact Forming e, kütüphanesi karşıma çıkıyor. Burada üst tarafta bulunan menüye on beş mangan krom beş yazıyorum ve hemen sağ tarafında kütüphane içerisindeki mevcut on beş mangan krom beşler karşıma geldi. Hemen yanlarında C, H ve U harfleri var. Bunlar neyi ifade ediyor? Ondan bahsedelim. C harfi e, cold'dan gelir. Bu malzemenin soğuk şekillendirme için e, uygun olduğunu göstergesidir. Hemen sağında da kaç santigrat derecelik aralıkta e, şekillendirme proseslerinde kullanabileceği yer almakta. Bu malzemeyi yirmi derece ile altı yüz santigrat derece arasındaki gerçekleştireceğiniz şekillendirme proseslerinde operasyonlarında kullanabilirsiniz. Hemen altında H işareti olan on beş mangan krom beşimiz var. E, H işareti, işareti e, hot'tan gelir. Sıcak şekillendirmeye uygun olduğunu gösterir. yedi yüz ile bin iki yüz elli santigrat derece aralığında e, kullanılabilir bir malzeme olduğunu ifade ediyor. Bir altında da U harfi var. Bu da universal'dan gelir. Yani hem soğuk hem de sıcakta e, diğer bütün operasyonlarınızda kullanabileceğiniz bir malzeme olduğunun göstergesidir. yirmi derece ile bin iki yüz elli santigrat derece arasında ki bütün operasyonlarınızda bu malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben soğuk şekillendirme yapacağım için C'yi seçiyorum. OK diyorum. Malzemem de buraya geldi. Şimdi sırada presimi tanıtacağım. Yine pres içinde sağ tuş yapıyorum. Hidrolik pres tanıtacağım için manuel diyorum. Ama diğer presler için de kütüphaneden seçebilirsiniz. Manuel dediğimde karşıma bir menü açıldı. Bu menü içerisinde pres tipimi seçiyorum ve daha sonrasında presimin teknik özelliklerini altında çıkan boşluklara dolduruyorum. Bu operasyonda on milimetre bölü saniye hızdaki bir hidrolik pres kullanıyoruz. Hidrolik presi seçtiğimde benden tek bir parametre istiyor. O da hız parametresi. Bunu on milimetre bölü saniye olarak giriyorum. Presimin de adını değiştirebilirim. Hemen on M S yazarak on milimetre bölü saniye hıza ait bir pres olduğunu da ifade etmiş oldum. Hemen ardından sürtünme var. Sürtünmeyi manuel olarak girebilirim. Burada Coulomb, Shear, Combine gibi birçok sürtünme modelleri yer alıyor. Soğuk şekillendirmede Coulomb, sıcak şekillendirmede de Shear veya Combine kullanabiliyoruz. Ancak yine sürtünmeye geldiğimde sürtünme kütüphanesinden Bulk bir dövme yapacağım. Soğuk şekillendirme yapıyorum. Malzemem çelik ve çelik için orta derece bir sürtünmeyi kütüphaneden seçip içeriye aktarabilirim. Bir sonraki parametremiz sıcaklıklar. Soğuk şekillendirdiğimiz için oda sıcaklığını yirmi derece kabul ediyoruz. Bu yüzden sağ tuş yapıyorum. Hem kalıplar için manuel yirmi derece hem de iş parçası için manuel yirmi derece olarak default bırakarak sıcaklıklarımı da ekliyorum. Şu anda bir model kurmam için gerekli bütün parametreleri tanıtmış oldum. Şimdi hep birlikte bu parametreleri sol taraftaki model ağacına sürükleyerek modelimizi oluşturalım. Alt kalıbımı alıp bir kalıbın içerisine sürüklüyorum. Üst kalıbımı tekrar diğer kalıbın içerisine sürüklüyorum. İş parçamın geometrisini workpiece içerisine atıyorum. Malzememi workpiece içerisine attım. Hidrolik presimi model ağacının içerisine attım. Sürtünmemi ister teker teker atabilirim, istersen model ağacının içerisine attığımda ilgili yerlere kendisi dağılacaktır. Yine sıcaklıkları da teker teker atabilirim ancak modelin üzerine attığımda ilgili yerlere kendisi dağılacaktır. Şimdi modelimizi bir açalım. İş parçam ve sol üst tarafta turkuaz renkli kalıp üst kalıbım yer alıyor. Alt kalıbı göremiyorum. Bunun sebebi alt kalıbımı üst kalıptan kopyalayarak oluşturduğum için şu anda üst üste duruyorlar. Üst kalıbın üzerine geldim. Pozisyonlama dedim. Üst kalıbımı seçtim. Ve bunu yukarı kaldırdığımda alt kalıbımı da görebiliyorum. Şimdi pozisyonlama işlemini gerçekleştirelim. Alt kalıbımı alıyorum. Aşağı çekiyorum ve üçüncü kısımdan artı Z yönünde yukarı yönde değene kadar devam et diyorum. Mavi oka tıklayarak iş parçasının alt yüzeyine yerleştiriyorum. Üst kalıbın üzerine bir kere tıkladım. Yine aynı şekilde eksi Z'de bu sefer aşağı yönde değene kadar devam et deyip yine iş parçamın en üst kısmına pozisyonlamış oldum. Sol tarafta bir pres tanıtmıştık ama bu pres hangi kalıbın hareketli olduğunu şu an bilmiyor. Bunu tanıtmak için de presin üzerine geliyorum. Sağ tuş kalıp ekle diyorum ve üst kalıbımın hareketli kalıp olduğunu burada prese tanıtıyorum. Hemen ardından bir ağ örgüsü öreceğim. İki boyutlu eksenel simetrik bir model olduğu için biz iş parçasının kesitini görüyoruz. Bu kesiti bir eksen etrafında revolve edersek, çevirirsek üç yüz altmış derece iş parçasının kendisini elde etmiş olacağız. Hiçbir ayar değiştirmeden eleman boyutumu burada değiştiriyorum normalde. Default eleman boyutunu kullanıyorum ve gayet güzel bir meşalı ördü. OK diyorum. Sonraki kısım forming menüsüne geldim. Burada kaç milimetre ezeceğimi gösteriyorum. yirmi milimetre ezmek istiyorum diyorum. İkinci kısımdan da otomatik pozisyonlamayı kapatıyorum.
Modelimizi koşturalım. Koşturmak için alt kısımdaki yeşil oka tıkladım. Start analiz dediğimde analiz modelim çözülmeye başlayacak. Hemen alt kısımda bulunan Result yazısına iki kere tıklayarak veya modelin üzerine gelip yukarıdaki animasyon tuşuna tıklayarak sonucu açabilirim. Şu an çözüm işlemi bitti. Ancak ekranda gördüğünüz kısım ara bir e, sonucu gösterdiği için güncel sonucu almak için sağ altta bulunan mavi oka tıklıyorum ve güncel sonucu ekrana yansıtıyorum. Ezme prosesini modelledik ve çözdürdük. Şimdi birlikte sonuçları inceleyelim. Sonuçları incelemek için sol üstte bulunan Legend kısmına geliyorum. Burada incelemek istediğim parametreleri net bir şekilde görebiliyorum. Bunlardan bazıları şu anda efektif plastik strain açık. İstersem eşdeğer gerilimleri kontrol edebilirim. Sıcaklık değişimini kontrol edebilirim. Bunları anlık olarak operasyon esnasında nasıl değiştiğini izleyebilirim. üç boyutlu görüntüyü kapatarak, pasta dilimi görüntünü kapatarak yukarıdaki pasta dilimine tıklayarak kesiti görebilirim. Query özelliğiyle noktasal ölçüm alabilirim ve bu işaretlediğim noktaların koordinatları ile birlikte parametrelerin nere olduğunu, sonuçların değerlerini net bir şekilde dışarı aktarabilirim. Yine kesit almak istersem makasa tıklayarak X'te Y'de istediğim gibi kesebilirim. Ve aynı şekilde belli bir ekseni de açılı olarak döndürebilirim. Şekillendirme kuvvetine bakmak için yine presin üzerine tıkladım. Yukarıdaki History Plot yazan grafik butonuna tıklıyorum ve karşıma zamana bağlı kilonewton cinsinden şekillendirme kuvveti geliyor. Maksimum olarak da iki bin üç yüz kırk iki nokta doksan iki kilonewton okuyorum. Bunu istersem stroke'a bağlı değiştirebilirim ve kilonewton'da ton yapabilirim. Şu anda böyle bir silindir ezme için yaklaşık iki yüz kırk tonluk bir şekillendirme kuvveti gerektiğini buradan okuyabiliyorum. C T R L C kısa yoluyla direkt olarak grafiği kopyalayabilirim. Grafiği küçülterek animasyonla eşdeğer zamanı çalıştırabilirim ve şurada gördüğünüz yeşil çizgiyle birlikte grafikteki hangi stroke değerine denk geldiğini izleyebilirim.
Bir model daha hazırlayalım. Aynı modeli kopyalıyorum. İçerisindeki sürtünme değerlerini değiştireceğim. Sürtünmeyi siliyorum. Yeni bir sürtünme ekleyeceğim. Kütüphaneden yine bulk seçiyorum. Soğuk şekillendirme, çelik. Bu sefer kötüyü seçiyorum. Kötü sürtünmemiz olsun. Ve bu kötüyü alıp ikinci modelimin içerisine atıyorum. İkinci modelimizi de çözdürelim. Hem model penceresini hem de sonuç pencerelerini yukarıdaki çarpıyla kapatabilirim. Ve birinci analizimin sonucunu ekrana açmak istiyorum. Sıcaklık değişimini açtım. İkinci modelim de çözüldü. İkinci modelimin de sonucunu açıyorum ekrana. Şu an üst üste sonuçlar duruyor. Hemen yukarıdan Windows kısmından Tile'a tıklayarak ekranı iki sonuca paylaştırıyorum. Sol taraftaki ilk modelimiz, sağ taraftaki ikinci modelimiz ve aralarında sadece sürtünme katsayıları farklı. Yine aynı şekilde birinci analizimin şekillendirme kuvvet grafiğini açacağım. Grafiğe tıkladım. Press'e tıklıyorum. Rengini değiştirip sarı yapacağım. Veya koyu bir renk yapalım, mor yapalım. Grafiğimi aşağı indirdim. İkinci modelimin üzerine geldim. Grafik butonun yanındaki siyah okla az önce oluşturduğum grafiği seçtim. Ve burada ikinci modelimin presini seçtiğimde her iki modelin de şekillendirme kuvvetini aynı grafik içerisinde görebiliyorum. Yine senkronizasyonum açık olduğu için hem zoom'da hem yer değiştirmede, döndürmede eş zamanlı olarak inceleyebiliyorum. Parametreyi değiştirdiğim zaman her iki model içinde aynı parametreler incelenmiş olacak. Buradan maksimum değerlerini değiştirebilirim. Strese geliyorum. Maksimum değerini görmek istediğim değeri üç yüz megapascal olarak değiştiriyorum. Minimumu da sıfır olarak değiştireceğim. Bu şekilde her iki modeli de inceleyebiliyorum. Bu videoda sizlerle birlikte iki boyutlu silindir ezme modeli hazırladık. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.